Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk dokuzuncu bölümü ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın ikinci fragmanını nasıl bulduysanız arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. ellinci ve elli birinci bölüm spoiler bilgilerini paylaştım arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz. Muhteşem, birbirinden harika yeni paylaşımlarımız olacak, yeni görüntülerimiz olacak zaten. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yalı Çapkını'nı hayranları ve izleyicilerin hepsini kanalıma bekliyorum. Sıcak sıcağına yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım.
Dizi Haberleri.